Ayça'nın Arabalarından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çok özel bir çekim için Rahmi Koç Müzesi'ne geldik. Sanat dünyasıyla mühendislik dünyasını birleştiren çok özel bir sergideyiz. Beygir Gücü sergisi ve yanımda Rahmi Koç Müzesi'nin Genel Müdürü Sayın Mine Sofuoğlu. Merhaba Mine Hanım.
Merhaba Ayça Hanım, hoş geldiniz. Sizlerle birlikte olmak çok güzel.
Hoş bulduk. Aslında ben yaklaşık bir ay önce Beygir Gücü sergisinin basın toplantısına katılmıştım ve e, o kadar güzel bir deneyim yaşadım ki bu sergiyi takipçilerimle de paylaşmak istedim Mine Hanım.
Çok teşekkür ederiz.
Bu heyecanı paylaşmak için daha fazla bekletmek istemiyorum. Hem Mine Hanım'dan e, bu serginin hikayesiyle ilgili bilgileri alacağım ve birazdan da içeride çok özel otomobillerle sizleri buluşturacağım. O zaman başlayalım mı Mine Hanım? Bu sergi nasıl doğdu? Bize hem bundan biraz bahsedin hem de e, ilk araçlarla başlayalım.
Tabii, memnuniyetle. Sergi nasıl doğdu? Şimdi Rahmi Koç Müzeleri olarak her on senede bir, hatta beş senede bir çok özel sergilere ev sahipliği yapıyoruz. otuzuncu yılımız bu yıl bizim ve yine çok özel bir sergi planlamak istedik. Ve ilk defa dual bir sergi oldu. Çift galeride iki temanın tek başlık altında buluştuğu bir sergi. Malumunuz kurucumuz Rahmi Koç'un çok kıymetli ve eklektik bir koleksiyonu var. Hemen her şeye ilgisi, merakı çok yüksek Sayın Rahmi Bey'in. Dolayısıyla bir tarafta çok zengin bir at figürleri koleksiyonu varken bir tarafta da hem otomobil koleksiyonu hem de hakikaten pek çok müzede az rastlanır bir şeydir. Model otomobil ve model oyuncakların e, olduğu çok kaliteli, nitelikli bir koleksiyon var. Bunların kimilerini sergileyebiliyorduk, e, kimilerini sergileyemiyorduk. O yüzden dedik ki bu iki içeriği bir araya getirelim ve Beygir Gücü başlığıyla e, ziyaretçilerimize otuzuncu yılımızda armağan edelim. Sergi fikri böylece oluştu.
Gerçekten çok e, özel bir fikir olduğunu düşünüyorum ve hala bugün elektrikli araçları bile tanımlarken beygir gücünden vazgeçemiyoruz, değil mi?
Evet, evet, hakikaten öyle. Şimdi biz malumunuz aslında bir sanayi müzesiyiz ve beygir gücü kavramını ilk kez kullanan James Watt on sekizinci yüzyıl sonlarında. Dolayısıyla beygir gücü hayatımıza o zaman girmiş. Fakat evveliyatına baktığımızda antik dönemlerden günümüze kadar çok çeşitli sebeplerle hayatımızın bir parçası. Dini tasvirlerin içerisinde görebiliyorsunuz. Savaşlarda bir güç ve kudret simgesi. Otomotiv ve otomobil sektörü açısından da baktığınızda hakikaten otomobilden önce at ve beygir vardı. Dolayısıyla aslında sektörün ata da bir vefa borcu var.
Kesinlikle.
Bundan da hareketle bu konuya eğilmek istedik. Şimdi at koleksiyonumuza baktığınızda antik dönemden ve günümüz çağdaş sanatına kadar uzanan çok geniş bir yelpaze görüyorsunuz. Tabii bütün bunların yanı sıra da bir takım giyim kuşam malzemeleri, Ulu Önderimiz Atatürk'e ait biniş takımları, ondan sonra Mevhibe İnönü, İsmet İnönü'ye ait takımlar yine Pembe Köşk'ten Sayın Özden Toker'in müsaadeleriyle ödünç alındı.
Çok zengin bir e, sergi aslında arkadaşlar Rahmi Koç Müzesi'nde sizleri bekliyor.
Sonra çok, evet,
Biz şu an otomobillerin olduğu kısımdayız.
evet, evet, evet.
Hemen yolun karşısında da e, Mine Hanım'ın bahsettiği aslında atla ilgili sergi.
Evet. At sergisi. Evet, evet.
E, önce orayı gezip sonra buraya geçmek her, ziyaretçiler için daha evet mantıklı.
Evet. Evet, kurgu açısından çok daha güzel olacaktır. Bence aslında konsepti de birbirine kaynaştıran en önemli eserlerden bir tanesi o at figürleri salonunda. Ee, Server Demirtaş'ın kinetik at heykeli, e, hareket edebilir vaziyette.
Evet.
Çok da olağanüstü bir sanat eseri hakikaten.
Etkileyici. Hatırlıyorum, görmüştüm.
Onu da izlemelerini tavsiye ediyorum bütün ziyaretçilerimize.
Biz zaten çekimde detayları sunacağız ama mutlaka fiziksel olarak da İstanbul'da yaşıyorsanız ya da vaktiniz varsa İstanbul'a bir kaçamak yapmak isterseniz Rahmi Koç Müzesi'ne uğrayın diyorum.
Hı hı.
Sonunda söyleyeceğim ama başında da söyleyeyim, on Haziran'a kadar sergi açık değil mi?
Doğru, evet Ayça Hanım, on Haziran'a kadar açık.
Sadece pazartesi günleri müze kapalı. Onun da bilgisini verelim.
Evet, evet.
Evet, şimdi gelelim en heyecanlı kısma, Mine Hanım'la e, otomobil oto sergisine başlayalım.
Evet. Gördüğünüz gibi James Watt'la kurgumuz başlıyor ve bin sekiz yüzlü yıllarda ilk otomobiller, işte bir Benz'le başlıyoruz. İlk benzinli otomobil olarak tanımlayabileceğimiz bin sekiz yüzlerin sonuna tarihlendirilen ve hemen yine yaklaşık aynı tarihlerden solda göreceğiniz de bir buharlı otomobil örneği. Serginin girişinde bizi bir benzinli, bir buharlı ve şimdi içeri girince göreceğiz bir de ilk elektrikli otomobillerden biri ziyaretçilerimizi karşılıyor olacak.
Buharlı.
O da bin dokuz yüz iki model Krieger marka bir otomobil.
Elektrikli araçların da aslında tarihinin ne kadar eski olduğunu buradan gözlemlemiş oluyoruz.
Bakın burada üç beygir gücü olduğunu görüyoruz Krieger'in. Ben sıfır nokta yetmiş beşti.
Evet.
Sergi sıfır nokta yetmiş beş ile başlayıp bin altmış üç beygir gücüne kadar uzanıyor. Yavaş yavaş göreceğiz onları birazdan. Bu arada hazır burada yerindeyken oyuncak otomobillere de değinmeden edemeyeceğim.
Evet.
Çünkü oyuncak otomobiller de hakikaten çok önemli. Şöyle ki Özellikle yirminci yüzyıl başında aslında otomobil satışını destekleyen unsurlardan bir tanesi bu model ve oyuncak otomobiller.
Teşvik ediyor. Yalnız işçilik ne kadar muazzam.
Muazzam. Hem koleksiyonerler ya da işte çocuklara kimileri, çocuklara yönelik olanlar da var. Onları özendirmek ve teşvik etmek amaçlı aynı otomobillerin bir de model ya da oyuncakları yapılıp piyasaya sürülürmüş. Bu da günümüze kadar zaten devam eden bir gelenek haline geldi biliyorsunuz.
Burada da bin dokuz yüz yedi model Ford
Evet, Ford N ve hemen arkasından bu bin dokuz yüz yedide üretilmiş bir model. Sonrasında da bin dokuz yüz sekizde üretimi başlayan ancak bizde sergilenen bin dokuz yüz on sekiz model Ford Model T ve Ford Model T de biliyorsunuz dünyada seri üretimin başlangıcı.
on sekiz. Seri üretimin başlangıcı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bugün otomotiv sektörünün bu noktaya gelmesindeki en önemli temel taşlardan biri diyebilirim. Ford T modeli seri üretimin başlangıcı.
Kesinlikle.
Ve hemen yanında da bir Fiat.
Bir, evet, hemen hemen aynı dönemlerden zaten. Hatta bilinen o ki Fiat Ford T'den feyz alarak Fiat Zero'yu yapıyor.
Bir esinlenme var gibi sanki.
Bir esinlenme var, evet. Bir diğer özelliği bu Fiat Zero'nun, Çanakkale Savaşı'nda Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün kullandığı araçtır Fiat Zero. Dolayısıyla Ulu Önderimiz Atatürk'ü de yad ettiğimiz bir bölüm burası.
on dokuz beygir gücünde arkadaşlar.
Evet.
Yani gerçekten çok enteresan. Bugün geldiğimiz teknoloji olarak nokta çok şaşırtıyor.
Değil mi? Evet. Çok, çok hızlı ilerlemiş.
Kesin.
Yine buradan bahsetmek istiyorum.
Oyuncaklarımıza gelelim.
Evet, özellikle bunlar modeller, şunlar çok kıymetli. Ee, bu da e, Alman bir model yapımcısı tarafından Hubert Hadertheuer isminde bir aslında beyin cerrahı tarafından yapılmış olan modeller.
Şu motor detayları beyin cerrahı olduğunu sanırım ispatlıyor.
Hakikaten dehşet, evet, çok müthiş detaylı, her biri e, ortalama dört bin parçadan oluşuyor ve bu dört bin parçanın hepsi çalışabilir durumda, el yapımı, yedek motorları ile birlikte üretilmiş ve hakikaten full size bir otomobil değerinde kıymet olarak da baktığınızda çok olağanüstü güzeller, çok incelikli.
İnanılır gibi. Bakmaya kıyamıyorsunuz. Çok güzeller. Şurada bir İngiliz mi? Bentley.
E, Bentley, evet, bu da bin dokuz yüz yirmili yıllardan bir model yine.
Oo, süper.
bin dokuz yüz yirmi üç Citroen. Bu da aslında Fransa'dan satın almış olduğumuz bir otomobil ve hakikaten keşke gösterebilseydik size burada. Alındığında hakikaten hurdaya yakın vaziyetteydi. Bizim bir de restorasyon atölyelerimiz var müzemizin.
Müzenin otomobili.
Evet, müzenin otomobili ve bu restorasyon atölyelerinde yaklaşık altı yedi ay gibi bir sürede tamamen restore edildi. Orijinal parçaları bulundu, yenilenmesi gereken Citroen Club'dan, şey, Fransa'daki ve bugünkü kondisyonuna kavuştu.
Kaç tane araç sergileniyor Mine Hanım?
Şu anda burada otuz beş araç var sergi kapsamında ama onun haricinde de farklı noktalarda başka başka araçlarımız var sergilenen.
otuz beş araç. Evet, evet. Hı hı. Modelleriniz var. Evet.
Bu Key Müzesi'nden, Key Museum'dan biliyorsunuz Özgör Key'lerin de, Özgör Key ailesinin çok güzel bir evet müzesi var.
Hı hı, hı hı. İzmir'den.
Eksik olmasınlar. Onlar bize ödünç verdiler. bin dokuz yüz yirmi dört Rolls-Royce Silver Ghost döneme gerçekten e, damgasını vurmuş e, modellerden bir tanesi.
Silver Ghost. Çok havalı.
Hakikaten çok göz doldurucu.
Böyle sanki giden fayton gibi gözükmüyor mu? Yani baktığınızda şu arka kurgusu, tasarımı, o eski kraliyet araçlarının sanki modernize hali gibi duruyor.
Evet, evet. Kesinlikle. Evet, o havayı veriyor. Evet. Evet. Tam artık geçiş evresi olduğu için yine bir Buick.
Kesinlikle. Bu
Bu da doksan yedi beygir gücü ki dönemine göre hakikaten, e, önemli bir güce sahip.
renk efsane.
Ve aynalara bakar mısınız?
Tasarım.
Lastiklerin üzerinde müthiş. Yine bir Bentley.
bin dokuz yüz otuz beşlere geldik arkadaşlar.
Bu da rahmetli Ahmet Ertegün'ün, e, otomobili Türk-Amerikan Derneği tarafından müzemize bağışlanmıştı. O da sergide, e, yerini buldu. Şimdi elimizde çok fazla otomobil var koleksiyonda ve hakikaten Türkiye'de de çok kıymetli otomobil koleksiyonerleri var.
Evet.
Fakat bizim bu sergide yapmaya çalıştığımız çok böyle milestone'ları, e, almak ve o kurguyu böyle, e, çok özet şekilde ifade edebilmekti.
Almak.
Yoksa hakikaten işin içerisinden çıkılabilecek gibi değil.
Çıkmak mümkün değil.
Ve biraz da popüler kültür ögeleri de var. Hakikaten toplumda o yıllarda ne oluyordu ve otomobil sektörünü nasıl etkiledi, onu da arka panolarda, bilgilendirme panolarında, e, ziyaretçilerimizin detaylı görmeleri mümkün.
Şurada görüyorum. Türk Otomo-, bin dokuz yüz yirmi sekiz Türk otomotiv sektörü liderlerinden Otokoç, Vehbi Koç tarafından kuruldu.
Evet, evet, çok kıymetli.
Bu benim için çok değerli. Arkadaşlar, e, hani bilenler bilir ama Ayça'nın Arabaları kurulmadan önce ben de bir Otokoç çalışanıydım. Aslında Koç grubunda beş buçuk yıl bir, e, deneyimim oldu. O yüzden o ahde vefayı ve bu geniş otomobil, e, kültürünü çok iyi bilirim.
Ne güzel.
Bugün burada olmak benim için ayrı bir anlam ve önem de taşıyor.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Evet, bu da bir, e, bin dokuz yüz otuz dokuz model bir Ford, e, seksen beş beygir gücü ve burada da hemen baktığınızda Vehbi Bey'in bu Ford'la çekilmiş bir fotoğrafını görebiliyorsunuz. Citroen Traction Avant yine bin dokuz yüz elli bire tarihleniyor.
dokuz yüz elli bir model. Hemen burada yine bir ikonik bir model Volkswagen Beetle kırk dokuz model.
Beetle, evet, y-, kesinlikle Beetle, evet, unutulur gibi değil, halen de devam edili-, e-, ediyor.
Hala da görüyoruz.
Mercedes Gullwing yine e, dönemin en önemli otomobillerinden.
Süper.
E, evet.
üç yüz S L Coupe. altı silindir. iki yüz on beş beygir arkadaşlar.
Ve kırk dokuzuncu bu. İlk üretilen kırk dokuzuncu e, Gullwing'den bir tanesi.
Şu logonun güzelliği, yani o zamanki işçilik ve kalite ne kadar farklı.
Değil mi? E, Morris.
Morris, Mini Cooper, ikonik diğer bir model.
Yine evet. Evet. Ve çok da ekonomik olması sebebiyle aslında otomobil kullanımını yaygınlaştıran araçlardan bir tanesi.
Ee, özellikle İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra yeniden yapılanma döneminde bu tarz küçük araçlar.
Evet. Hı hı. Tercih edilmiş.
İtalya'da da zaten beş yüzü biliyorsunuz, dar sokaklardan geçiş ve hemen de demişken şurada bir merhaba diyelim.
Hemen. <laughs> Evet. Hemen burada bize el sallıyor. Ve B M W Isetta de aynı şekilde.
Bin- Bu çok enteresan bir model.
Bubble car'lar.
Daha önceden de sergileniyordu.
Evet.
Geldiğimde görmüştüm müzede.
Evet. Bunların arasında Messerschmitt'i de anmadan geçemeyeceğim. O da aslında otomobil koleksiyonumuzun değerli parçalarından, burada yer veremedik maalesef ama e, o da önemli bir bubble car biliyorsunuz.
Hı hı.
Söylediğiniz gibi İkinci Dünya Savaşı çok önemli, e, belirleyici. İşte İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Messerschmitt aslında bir otomobil fabrikası iken otomobil üretimi, pardon özür dilerim, uçak fabrikası iken uçak üretimi yasaklanınca ellerindeki parçaları otomobil üretmek üzere.
Uçak. Hatırlıyorum. Şurada tam ortada sergileniyordu burada.
Evet evet, iki taneydi, kırmızı ve sarı. Şimdi Ankara ve Ayvalık Müzemizde sergileniyorlar. Jaguar E-Type yine biliyorsunuz efsane otomobillerden bir tanesi.
Kaputun uzunluğuna bakar mısınız arkadaşlar? iki yüz kırk kilometre saat hıza ulaşıyor ve iki yüz altmış beş beygir gücünde E-Type. Çok güzel.
Çok. Porsche yine e, sağ olsunlar Ataman Müzesi koleksiyonundan e, ödünç aldığımız e, otomobillerden. Bu da çok çok kıymetli, bin dokuz yüz altmış iki model, çok estetik.
Çok özel yine.
Ve Ferrari tabii ki bin dokuz yüz yetmiş dokuz model, iki yüz yirmi yedi beygir gücü.
iki yüz elli altı kilometre saat hıza ulaşıyor.
Evet, yetmişlerde.
Burada modifikasyonun <laughs> kralı mı diyelim?
<laughs> Hakikaten öyle. Yani inanın ki sergiden önce ben e, Supra'nın bu kadar ilgi çekeceğini düşünmüyordum açıkçası. Ama özellikle bir yaş grubu için, işte o doksanlara yetişmiş e, jenerasyon için müthiş bir e, etkisi var Supra'nın. E, salona girince ilk Supra'ya koşanlar var dediğiniz gibi.
Çok. Yere yakınlığına bakar mısınız? Çok enteresan.
Evet, evet.
Yani üç yüz yirmi altı beygir gücünde arkadaşlar.
Modifikasyonu, evet.
Ee, düz vites altı ileri, iki yüz elli kilometre saatte hıza oluş, Ulaşıyor ve altı silindire sahip. Dünya genelinde otomobil severlerin çok hani e, evet modifiye etmekten de keyif aldıkları, kullanmaktan keyif aldıkları bir model.
Evet. Evet, tercih ettikleri. Evet. M G de biliyorsunuz çok önemlidir. Ee, İngiliz.
Atlamayalım tabii.
Evet, atlamayalım.
Asıl yani hani şimdi M G'leri tabii ki görüyoruz.
<laughs>
İngiliz kökenli diyoruz çünkü onlar Çin'den geliyor ama burada asıl M G.
Evet, evet.
Morris Garage olarak da e, açabiliriz.
Adlandırılan, evet.
M G A modeli bin dokuz yüz elli beş model ve yetmiş yedi beygir gücünde arkadaşlar. dört silindir. Çok hoş.
Çok, çok güzel.
Burayı da atlamadan e, aynen öyle.
Geçmeyelim.
Çünkü burada bir motorun parçalarını sanatsal bir şekilde <laughs> sunulmuş olarak görüyorum Mine Hanım.
Evet, patlatma tekniğiyle. Ee, bu da, e, Ford'un transit araçlarda kullandığı motorun, e, patlatma tekniğiyle sergilenmiş şekli bir dizel, e, motorun. E,
iki litre Eco Blue. Çok yakından tanırsınız arkadaşlar.
evet. Ve Türkiye'de üretilmiş.
Evet, Ford Otosan fabrikasından çıkma.
Evet, evet.
O yüzden yani çok güzel düşünülmüş.
Teşekkür ederiz.
Ve burada evet.
Evet, Le Mans.
Aslında şurada Le Mans'ın anladığım kadarıyla o yarışın bir özeti var.
<chuckles> Evet, evet.
Yayınlanıyor. Arkadaşlar Le Mans yarışlarını bilirsiniz, yirmi dört saat yarışları ve Ford'un da tarihinde hatta filmleştirilmiş ünlü bir e, şampiyonluğu var.
Evet, Ford versus Ferrari.
Evet.
Evet.
Burada da özel limited versiyon.
Evet, bunu da hakikaten çok istediğimiz, e, mutlaka olması gereken bir kurguydu sergide.
Evet.
Hakikaten Ford ve Ferrari'nin aslında tutkusunu anlatıyor. E, o dönem, e, Ford Ferrari'yi satın almak istiyor fakat Ferrari satmayınca, e, çok hırslanıyor ve ben Ferrari'yi geçecek bir araba tasarlayacağım diyor ve, e, Ford G T kırkı tasarlıyor ve, e, dört yıl üst üste, e, Le Mans yarışlarından galip çıkıyor Ford G T kırk. E, burada gördüğünüz model ise iki bin on yedide üretilmiş, e, Heritage modeli olarak biliniyor. bin dokuz yüz altmış altıdaki modelin aynını, e, üretmişler.
Limited edition olarak.
Limited Edition, çok az sayıda, e, dünyada, e, iki yüz küsür örneği var yanlış hatırlamıyorsam.
Şurada da biri duruyor çünkü birinci.
Evet, birinci.
Ferrari'nin altı yıllık o e, liderlik serüvenini kırıyor.
Evet, evet. Ee, bu da yine çok özel bir koleksiyondan, Vural Ak koleksiyonundan, eksik olmasınlar, onların katkılarıyla burada sergilenmekte. Hemen arkada da bir Ferrari.
Ferrari. <laughs> Yine ayırmamışlar.
<laughs> Ve arkada, e, yine beygir gücüne gönderme yapmak maksadıyla, e, atları görebilirsiniz.
<laughs> Aslında burası biraz motor sporları köşesi gibi olmuş.
Gibi.
Anlamlı da olmuş.
Evet.
Ee, o yıllardan Böyle günümüz.
Günümüz.
Şurada da yine e, anladığım kadarıyla yine Vural Bey'in koleksiyonundan aynen e, bir Mercedes görüyoruz ama bu Mercedes A M G One.
<laughs> Doğru, Intercity doğru. Evet.
Aynı Ford G T gibi özel üretilmiş seri.
Fabrikadan çıkar çıkmaz, e, neredeyse müzemize geldi.
Muazzam.
E, bir, yani dünyada hakikaten, e, yirmi, e, en önemli yirmi, en güçlü yirmi otomobil arasında yerini alan otomobillerden birisi, e, Mercedes A M G One. bin altmış üç beygir gücüne sahip. Dodge Viper yine bir dönemin efsane araçlarından bir tanesi. Bu da Burak Duraner koleksiyonundan.
Çok güzel.
Burak Bey'in de çok çok güzel bir koleksiyonu var hakikaten. dört yüz beygir gücü. Bu bir serisi Dodge Viper'ın. Lamborghini yine bin dokuz yüz doksanlardan.
Lamborghini. Zaten bu turuncular, yeşiller görünce hep aklıma <laughs> Lamborghini geliyor. Ve
Ve Ekber Bey'in, Ekber Onuk Bey'in Onuk Sazan'ı ilk, e, yerli spor otomobillerden bir tanesi.
çok özel arkadaşlar, ilk yerli spor otomobil Sazan.
S T C ekibinde de zaten Ekber Bey vardı biliyorsunuz. Anadol S T C, birazdan onları da göreceğiz.
Hı hı, hı hı.
İlk yerli spor otomobil Anadol S T C'ydi. Yine aynı ekipten Ekber Bey kendi otomobilini tasarladı ve üretti.
iki bin dokuz model.
iki bin dokuz model.
Çok güzel. Evet, burada bir Maserati görüyorum Mine Hanım. Gran Turismo ama Trofeo, yani elektrikli olmayanı.
Doğru, evet.
Folgore'de elektrikli olan arkadaşlar.
Elektrikli olan.
Hatta onun da lansmanını yeni yaptılar. Ben de testi alacağım. Gerçekten çok sportif, çok güzel bir araç.
Çok, çok hakikaten çok güzel bir tasarım.
Evet arkadaşlar, şimdi salondan dışarıya çıktık ve burada yerli otomobillerimizi görüyorum.
Evet, evet. Ee, tabii ki Anadol A bir ile başlıyoruz yerli otomobillerimize. bin dokuz yüz altmış altıda, e, üretimi başlıyor. Biz de altmış yedi model bir A bir görüyoruz.
İki kapılı. Logo çok güzel.
Evet, evet. Ee, Hitit logosuyla ve, e, yine az evvel konuştuğumuz gibi Anadol S T C Türkiye'nin ilk, e, spor otomobillerinden bir tanesi. Bence keşke daha da devam edebilseymiş.
Çok hoş.
yetmiş üçte bu tasarım olağanüstü.
Bu arada daha çok yeni Ford'un Avrupa fabrikasında, Ford Europe Köln'de Capri'yi test ettim, elektriklisini.
<laughs> Aa, harika.
Ülkemize de gelecek. Capri'nin de bin dokuz yüz yetmiş seksenlerde çok benzer bir tasarımı var.
Öyle mi?
Aynen öyle. E, çok benziyor. Bu şekilde spor bir otomobil, yani inanılmaz.
Bakacağım o gözle. Müthiş. Hakikaten çok güzel.
Ee, ve e, böcek yine o dönem buggy S U V araçlardan aslında Türkiye'nin ilk S U V aracı olarak, e, yerli S U V aracı olarak tanımlayabiliriz böceği. Özellikle bakın ön camdaki eğim falan çok enteresan.
Muazzam. Bir de böyle otellerde ya da küçük sahil kasabalarında bir yerden bir yere gitmek amaçlı yapılan küçük araçlar gibi o zaman da düşünülmüş ve Anadol markasının bir modeli.
Evet, evet. Çok kullanışlı, çok güzel. Ve bir S T C daha. Bu S T C'nin de özelliği geçtiğimiz yıl Pekin Paris Rallisi'ne katıldı Ali Eriç Bey, e, ve oğulları bu, e, S T C on altı ile.
Bu araçların da farklı hikayeleriyle burada sergileniyor olması çok değerli. Ben Mine Hanım'a bu güzel yolculuk için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Biz teşekkür ediyoruz size. E, ziyaretçilerimizi bekliyoruz keyifle. Hakikaten ilgi çeken bir sergi oldu. Günde bin beş yüz iki bin ziyaretçi ağırlıyoruz. Ee, İnşallah daha nicelerini, nice güzel ziyaretçilerimizi on Haziran'a kadar ağırlamaya devam ederiz.
Zaten burası çok güzel bir mekan. Yani, e, sergiyi ayrı tutuyorum, beygir gücünü. Aynı zamanda hafta sonunu ailenizle, eşinizle, çocuğunuzla güzel vakit geçirmek için değerlendirmek isterseniz restoranı da olan Haliç'in kıyısında manzarasıyla muazzam. on Haziran'a kadar Beygir Gücü sergisini ziyaret edebilirsiniz. Sorularınız olursa yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Mine Hanım'a tekrar teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere, sevgiler.
Biz teşekkür ediyoruz. Görüşmek dileğiyle.